Scope PUBG'ye geri döndü.
Nasıl yani? Scope PUBG'ye geri mi döndü? Scope.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam canım. Gel abim gel, ver ID'yi. Baydım bir. O iki baydım, iki baydım. Go! <laughs> Çok güzelsin. Bin arabaya kaç. Çok iyisin.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new
Scope chat'e geldi bu arada. Barış Reis'in bu dediği. Nasıl Scope chat'e geldi lan? Nasıl yani?
Scope PUBG'ye geri döndü.
Scope PUBG'ye geri mi döndü? İso orijinal mi bu?
Gelsin yayın izlemeye.
Gel yayın izlemeye. Evet abi, TikTok'ta videoya yorum atmış, oradan gördüm geldim diyor.
PUBG'ye dön falan mı yazdınız? Ne yazdınız adama?
Alıyorum. Bir dakika, bu çocuk o çocuk olabilir mi ya? Scope.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam canım. Hoş geldin.
İyi, hoş bulduk abi.
İyidir canım, seni sormalı.
İyi abi ya, ne olsun.
Bize o vuruşu bir anlat ya. O nasıl, o soğukkanlılık, o ne öyle ya?
Abi orada adamlar unuttu beni abi sisten.
Sisin içinde avını beklerken bir anda çıkıp
Sisten çıktım vurdum işte, kolaydı onlar ya.
Kolaydı onlar.
Adamlar şaşırdı şaşırdı adamlar. Bizim
Bunu izlediğimiz zaman bize İso'yu tanıyor musun? Boş İso diyoruz biz.
abi yok, kimseyi tanımıyorum ben. Bir anda TikTok'tan yorum gelmeye başladı o videoda. İşte Barış abi seni izledi falan diye. Ben de hemen Nimo'ya geldim.
İso boş bir adam mıdır arkadaşlar? Öncelikle bunu bir alalım mı?
İso'yu tanıyorum ben abi, tanıyorum bizim şeylerde görüyorum ben Discord'larda aynı.
Tanıyor musun?
Soyu bu at çek yapayım.
İso'yu bir arayalım.
Daha 22 galiba.
Hangi vuruştu o? Şuydu değil mi? Şuydu, şuydu, şuydu. Bakar mısın ya?
Müzik falan da fena.
Fena fena. Sanki bir Peaky Blinders vibe'ı aldım ha ben buradan.
Şarkı daha çok enerji şey veriyor abi.
Böyle Peaky Blinders'ı izledin mi?
İzledim abi de yarıda bırakmıştım onu.
Onu izle izle. Tam bir Peaky Blinders.
Orada bırakılır mı ya?
Tam bir Peaky Blinders müziği bu arada bu. Abi şurada öyle bir durmuş ki çocuk. Sanki Memati anasını satayım. Yani olaya girişe hazır sislerin içine falan çıkıyor.
Aynen. O sesleri falan kasıyor. Şu an dinliyor. Nereden çıkayım?
Sigma'nın birinci kuralı arkadaşlar. Düşman ile göz göze gelirseniz asla kaçmayın.
Barış abi.
Çok iyi. İso Bey ne kadar boş bir adamsınız.
İso boş olduğun için geldiğini fark edemedim.
Adam sizi tanımıyor bile ama. Scope Bey, siz oyunu bıraktınız diyorlar. Doğru mu?
Abi ben okul yüzünden yani bırakmak zorunda kaldım. Edirne'de yurtta kalıyorum ben. Normalde işte turnuvacı, carttı curttu, e-spordu onları kovalıyordum. Bu okul yüzünden salmak zorunda kaldım.
Yaş kaç peki?
Şimdi 23.
Okuldan dolayı bıraktın yani. Orada internet hiçbir şekilde sağlam değil.
Aynen aynen abi. Okul mu oyun mu arasında kaldım. Tercih okuldan yana oldu.
Tabii ki ya, eğitim çok önemli bir detay da tabii okul olurken de bir yandan da oynayabilirsin aslında ya.
Aynen. Ya abi işte burada eve falan çıkmış olsam internet güzel çekse olabilir. Bir de ikinci öğretimim akşam scrim turnuva zamanları hep akşam oluyor ya 8'e 9'da. Onlarla da çakışıyor.
Ha.
O yüzden bu şekilde yani eğlencesine falan giriyorum.
Hangi bölüm okuyorsun?
Abi işletme okuyorum ben ya. Üçüncü sınıfım.
Ne olay oldu harbiden.
Abi adamlar da baksana bu şaşırdı. Üçüncü ne olduğunu anlamamış bile orada.
Şuna bak şuna bak, nereye bakıyor. Zavallı ya. Kıyamam.
PMPL'e çıkacaktınız değil mi siz?
Efendim? Aha katılmadı herhalde.
Tam PMP'ye çıkacakken mi bıraktın?
Abi ben o sıra bıraktım, sonra bizim arkadaşlar herhalde devam etti PMP'yle.
Vay be. S2G'yi biliyorsun Skof.
Biliyorum biliyorum abi. Takip ediyorum ben PMP'yle falan.
Sahibi benim. Sahibi benim.
Onu da biliyorum abi.
Dünya dördüncüsü olduk.
Abi vallahi sizin takım çok iyi ya maşallah.
Aslında çok iyi taktik ha ISO.
Superbox öyle kullanılabiliyorsa, harbiden Superbox kullanılabiliyorsa kullan. Ya onu halledelim biz sana bu arada Skof.
Abi vallahi ne diyeyim ki bilemedim şimdi.
Oğlum bir şey demene gerek yok. İçeriğini devam et. Biz bir şey istemiyoruz. Vefa borcun falan da olmaz bize. Oynamaya devam et.
O abi, olur abi, oynarım devam ederim.
Yani okey. Anlaştık o zaman. Mami gerekli bilgileri al. Sen nedir ne değildir.
Senin heykelini yapsam. Gerçekten testislerine beton yetmez mi senin?
Bu bir aylık falan değil. Oynadığın o KYK yurdu. Yok.
Ben ekledim seni, haberleşiriz.
Sen bunu yapmaya devam ettiğin sürece free. Bende.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Odamdaki işleri kullanmak istersen ne yapacaksın?
Yok onlara vermem abi.
Nane yedin.
<laughs> Hayır.
Nane yedin. Ben sana bir şey e-sporu bıraksam bile içerik üreticiliğini bırakma. TikTok'un evinin dükkanı, cardını, curdunu bırakma yani ama bence e-sporu da dene.
Abi valla
Bir canım PUBG çekti ya. Sen oynayabiliyor musun şu an? PUBG oynayamazsın büyük ihtimalle.
şu an girerim abi ama MS sorunu olur işte.
Yani gel.
Bana mı dedin?
Küme ne?
Abi vallahi bilmiyorum ki bu sezon hiç girmedim ama bir bakayım bir saniye.
Kimin Gel abim gel, ver ID'yi.
Elmas 5'mişim abi. Parmaklı falan alayım. Oynayamıyoruz ama hepsi yanımda taşıyorum. <laughs> Olur ne olmaz.
Aga be. Skop adın ne bu arada?
Batu abi benim adım.
Güzel, başladık o zaman. Duo Squad.
Başlayalım abi.
Sıkıntı çıkar. Baba atlatsın. Bak şimdi uçak halkına bakalım ne yapıyor bu uçak halkı. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Arkadaşlar öncelikle Türkçe konuşuyorum. Ghost var mı? Türk var mı? Tamam. Sen kaç FPS oynuyorsun bu arada?
Ben 60 abi.
Bak şurada çatıyı almam.
Aynen.
Ay bizden önce aldılar mı? Alamadılar.
Aa, adamlar öldü.
Aşağı düştüler galiba. İki tane var. 3 3. Üçünü almamız lazım.
Abi benim aşağı
Ben aşağı atladım şöyle. Bana biraz sıkabilir misin? Tamam gel. Tamam. Bana biraz daha vurabilir misin? Tamam. Bırak lan adamı.
yana bir abi.
O da yukarıda DBS diyor. Lan ben daha iyi DBS diyorum.
Tabii efendim.
O da bak o da arıyor. <laughs> Ya dur dur. Hayatsız hayatsız o DBS var adamı. Bekle beraber çıkalım.
Tamam.
Ananı. <laughs> Tabii ki benim DBS'im daha iyi lan.
Tabii efendim.
Aha şurada bir adam daha var. Benim... Aa adam ölmüş ölmüş.
Aynı renkten puan toplarsan ikili ikili topluyorsun. Bilgi dahilinde olsun bro. Atla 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 atla. Dışarıya atla. Go. Araba var garajda. Okey.
Senin az önce öldüğün yere mi? Ha, tamam o tarafa doğru geliyorum.
Fark etmez. Adam var mı? Var mı ses?
Buraya kimse girmemiş herhalde abi. Kapılar çok kapalı.
O zaman garaja geçtik. Aha.
Buraya girme. Aha. Oraya düşmüş herhalde.
Abicim benim 2x'ime saygım yok. Tamam o gitti.
Abi 2x'e mi sıkıyorsun gerçekten?
Aynen. Bu da yeni araba.
Çok iyi. Eyvallah.
Bunda ne var? Lan.
Aha.
Tamam o da gitti. Kime sıkıyordu o? Aha şurada bir adam, bot varmış.
Galiba bota sıkıyordu.
Bota sıkıyormuş. Tamam.
Takım olarak mı alacağız?
Ben 15'i alırım ya her türlü. Bu oyun. Bir dakika silah sesi mi?
Tepede dolu. Aynen tepe dolu şurası.
Enemies ahead!
Tamam sola geçtim biraz. Tamam.
Yakından oynadık abi oraya.
Ben sığıya basıyorum. Kalkan var bir de burada kalkan.
Ben bayacağım bunu şimdi.
Tam o ağaçta. Ay. <laughs> Çocuğun beyni yandı.
Oynayayım mı?
Yo yo bir de kayada var, bir de kayada var. Hem kayada var, adamını kaldırıyor şu an.
Tamam.
Anca flankleyebilirsen arabaya ama.
Onu patlatacağım abi. Sen beni koru.
Baydım bir.
Çok iyi.
O iki baydım, iki baydım. Go! Çok iyi, makro gibiyim.
Oynadım oynadım oynadım.
Supporttayım seni, supporttayım seni.
Bomba atıyorum abi. Oynamıyorum ne olur ne olmaz.
At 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 at. Supporttayım seni ama rahat oyna.
Tamam. Ağaçta abi.
Tamam at oraya bombaları.
Ağaçta kaldı. Kayaya geçti.
Göremiyorum ben. Aha gördüm.
Kayayı patlatıyorum. Kayada.
Let's go.
Çok iyisin abi ya.
Sen onları lootla da arabayla gidiyorum ben. Vallahi kalkanları varsa çok iyi olur bize.
Abi sen gel lootla bir sürü şey var.
Kalkan lazım. Kalkan çok fena lazım bu oyunda.
Bunlar 3 kişi değil miydi abi?
Bir tane de arkaya doğru giderken vurdum ben onu. O çok yalan gitti o çocuk.
Şey.
O da şey demiştir ya.
Abi ne?
Ne alaka böyle öldüm arkaya giderken. Bak ben sana güzel bir hareket yapayım bak. Araba sesi bak.
Abi bak gaza geldim.
Watch out!
Tam organ.
Hepsini vurdu.
Araba bir düzlüğe gir artık. Ne oluyor?
O yalnız benim. Aha oradalar abi.
Enemies ahead!
Tepeden bakıyor.
Çok iyi, al onu.
Aynen.
Çok güzelsin.
O tepeye oynayalım mı? Aşağı sıkıyordu. Aşağı tarafa Nova'yı sıkıyordu. Ya da bekleyebiliriz.
Go. Şu evlerde de adamlar var ama. Neyse ya burada güzel fightlar. Go. Allah aşkına. Aha bir tane kalkan var.
Aşağıda da.
Ulan.
Enemies ahead!
Sniper almayacağım.
Bombalarım. 5 tane bombam var.
Kafalayabilirsin, kafalayabilirsin. Support time, support time, support time.
Tamam. Sağ mı bilmiyorum ama sağından kimse çıkar mı?
Yo yo, ben sana her yere bakıyorum. Hadi.
Atlaması lazım.
Çok güzelsin.
Atladı. Öldü direkt.
Bu alttaki takım, altta bir takım var mıydı sence? Sisler oraya kadar satmış olamaz çünkü.
Abi ben abi sisi atıp da buraya kadar gelemez o sisin süresinde. Bence var.
Bu yatıyor ya bir yerde.
Galiba yok.
Yatıyor burada, yatıyor, yatıyor. Hiç uğraşmayalım buna. Yürü.
Gördüm abi.
<laughs> Bunda olmuyor, diğerinde oluyor. <laughs> Aha sola adam geldi, adam geldi. Adamını çağırmışlar burada. Demek ki bir tanesi de arkamızda.
Nereye abi?
Sol üstte, şura şura.
Enemies ahead!
Şura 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 şura.
Burası mı?
Enemies ahead!
Da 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 da.
Abi sen alsana.
Arabaya gidiyor.
Ben
Arabaya gidiyor. Arabaya yukarı araca bak.
Hayır abi. Ay.
Ben sana dedim bir tane de adam burada. Beni niye kaldıramıyorum, ben kaldırıyorum. Kafalayacağını zannetmiyorum. Büyük ihtimal bunun doğma hakkı var. Arkadaş kaçacak, bunu satacak.
Korktuğum oldu ya.
Net.
Kalkanın var mı abi senin?
Var.
Evet.
Nice gitti. McLaren'sa demek ki bu adam.
Sis var abi. Bir kişi daha var orada.
Var mı?
Bomba var var.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum.
Soldan bir açıldım bir tık.
Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Nice.
Ama dördüncüleri var bunların.
Bu dördüncü uzağa gitmiştir.
Nerede bilmiyor. UMP mermisi var mı?
Hatta ilk evini oraya attım biliyor musun? İstersen Groza vereyim sana.
Yok yok abi, MK kullanırım.
McLaren'da kaçtı bu arada.
Burada bizim arabaya geçiyor.
McLaren'da başka birisiymiş. Bunlar kim bilmiyorum. Sen lan bu ya, bence biz her türlü iki araba yapalım. Al sen bunu. Bu sende kalsın.
Tamam abi. Abi enerjiyi bak. Ha. Nereye oynayayım?
İstediğin yere, ben seni takipteyim.
Vurdum buraya kafayı abi.
Göremedim. Info yok.
Çatısına çıkıyorum bunu. Çatısında abi. Benim de çatımda kimse adam mı?
Yo yo, şu arkasında gördüm şunu.
Enemies ahead!
Yukarı kata doğru çıkıyor.
Önümüzde bir tanesi. Sana mı deniyor abi?
Ben ama attım T'yi ya. Ben T'yi attım. Sen ne yap biliyor musun? Arabaya in.
Geleceğim abi. Sana geleceğim geleceğim.
Araba, hayır hayır hayır. Beni boş ver. Arabaya git bin. Beni vursunlar. Arabaya bin.
Seni tutarım ama.
Arabadan vur. Sen arabaya bin.
Evet bilirim tamam.
Kaç, beni kaldır. Şu yeşil yere gitmen lazım ama sen Pochinki'dekine git.
Teammates can still recall you.
Pochinki'dekine gitsen. Yo, yetişemezsin oraya. Yetişemezsin. Farmdakine gitsen. Farmdakine. Haritada işaretlediğim yere gitsen. <laughs> Beni kaldırman yeter. Hadi Tuğada.
I'm recalling a teammate.
Bin arabaya kaç. Bin arabaya kaç, buraya gelecekler. Bakayım yukarıdan. Daha gelmediler. Oradalar değil mi?
Arabamız yok artık.
Arabanın tamam, sıkıntı yok, gel.
Gel gel gel.
Bu seni vuran tekti bu arada. Farklı bir takımdı galiba.
2 2 2 2 2. İkilerdi. Gel belki benim lootumu alıyor. Aha benim arabayı aldılar. Psikopatlar. Ya silahlarımı almamışlardı dedin ya.
Almışlar mı?
Bu kadar daha şerefsizlik olmaz ki kardeşim.
Bu kadar mı olur?
Onların da adamı düştü demek ki. Bana biraz 556 atar mısın? Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
50'ye 140 bende de.
Bir dakika içinde şunun içine gidip şunun içini lootlayıp çıkar mıyız?
Hı.
Enemies ahead!
Yoksa ölür müyüz ta alana gidene?
Abi bence yürüyelim, koşalım.
Ben bence bunun içine bakayım.
Çünkü senin enerjin falan da yoktur.
Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git. Challenge yapıyoruz şu an ya. Allah belasını vermesin. Ah!
Şurada da buggy var.
Watch out!
Tepe muhtemelen dolu. Abi bu sese gidecek, bunu vururuz abi.
Çok güzel.
Tam da istediğin aynen öyle. Git lootla abi. Gel lootlayalım.
Hiç olmadı kalkan atacağız en kötü.
Ben tepeye bakıyorum. Dur atayım ben kalkan.
Tamam. Oy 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 oy, loot'a bak, loot'a bak. Bak şurada seviye şey var, çanta var burada. Orada yan tarafta. Ama oğlum bu drop'u da çözmüş.
Abi sen al, ben en son alayım hepsini.
Ne yapmış lan bu?
Abi bu tepeden var ya hepsini öldürürüz. Eve oynarsak alana giremeyiz abi.
Bug'imiz var. Alır. Poçikin daha boştaysa baksana bir infoya. Poçikin daha boşta mı?
Bakayım abi, hemen hemen bakayım. 10 kişi var. Muhtemelen boştur orası abi ya. Bence bodozlama girelim oraya.
Tamam.
Ne diyorsun?
Olur.
Çünkü iki takım aşağıda çatışıyor. Orada da varsa bir iki kişi vardır.
Go.
Sen sür abi, ben öleyim ölürsem.
Yok yok yok. Bak sana best IGL taktiği yapıyorum şimdi, iyi izle. Boş gibi boş gibi boş gibi o da.
Boş orası ya. Boyun win bile abi.
Çok güzel yerdeyiz.
Arkadan adam var mı? Şuraya bir bakayım da.
Drop'a sis atılmış.
Vurduk mu abi drop'u?
Ben var görüyor, bende gözükmüyor.
Öldü.
İyi.
Bir kişiymiş.
Bu alan bize mi çeker, karşıya mı çeker? Gel gel. Buggy'ye yakın olan da karşıya çekerse
Bizde bu alan bizde. Adamlar alanla şey yapıyor abi, geliyorlar.
Marked a location.
Bizim arabayı bunlar almış abi bak.
bize doğru gelir. Evet evet evet. Bunlar onlar. Onlar orada durdu.
Abi bak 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 aşağıya bak. Çok açık.
Watch out!
Hepsi açık.
Go.
Kilini çalacağım.
Sağda bir adamlar var.
Tamam abi.
Bisikletli adamlar geliyor. Aa, arkamıza aldılar. Sıkıntı yok ama. Tamam, bir tane daha var orada. Sen o diğer tarafı oynatma, ben bunu hallederim.
Okey abi. Aynen.
Bunun canı çok az. Sen diğer tarafı oynamasın üzerimize.
Okey. Tamam tamam. Diğer taraf tepeden sıkıyor.
Geliyorlar mı sana?
Geliyorlar geliyorlar.
Enemies ahead!
Taraf abi. Oy abi tam bombalık bunlar.
Arkamızdaki adamlar tam öldü mü bilmiyorum.
Oy abi baydım.
Watch out!
Nerede baydı?
26 mermi.
<laughs> Aa ölmemiş o.
Ay alandayım.
Tamam geldim sana.
3'e 2 kaldık. Bu
Geliyorlar mı üzerine?
Watch out!
tarafta ağaca geldi. Oynuyorlar. Gördün onu. Çok iyisin abi. Diğeri gördün onu da. Kaydım sola azıcık. 5 el atım var mı abi çok serisinde?
Var.
Solumuz yakın geldi. Ben yem oldum.
Çok iyisin.
Ağaçta. Ya kayada ya ağaçta.
Şurada şuradaki ağaçta.
Enemies ahead!
Tamam tamam. Sağdan açılıyorum ben.
Ben bir can basacağım.
Ben vurdum abi bu salağı.
Tamam. Ben burada pik atarmış gibi gösteriyorum. Aha nereye gidiyor?
Tamam sen çık abi oraya.
Şu ağaçta.
Enemies ahead!
Vuruyorum. 3 saniye.
Vur.
2, 1,
Ben açıyorum şuraya biraz. Çok güzel.
finish.
Çok güzel.
Allah.
Beni öldüren buydu işte. Arkalayan. Ya böyle arkalanır aslan parçası.
Aynen. İntikam da aldık.
Çok güzel maçtı. Batu süper oynuyorsun bu arada. Harbiden.
Abi eyvallah sağ ol. Yarın yayını açtın abi o zaman bak 20 kilo oldu.
<laughs> Lan killeri göremiyorum ben ya. Ekran dondu. Kaç hasarlar?
2900 hasar vardı senin 11 kill. 3K hasarım var.
Ellerine sağlık bu arada. 10 numara 5 yıldız oyundu.
Abi senin de ellerine sağlık. Çok zevkliydi cidden ya.
Best o mu peki?
Her zaman abi.
Senin rolün neydi oynarken?
Yalnız iyi iyi döndü. Fragger abi.
Fragger mı? Beni bombalardan belli anasını satayım.
Hı hı.
Ama tekrar söylüyorum.
Ah,
Of çok iyi oturdu sondaki.
Superbox için sadece bize sal yeter. Dön yani. İyi.
Abi tamamdır abi.
Bizim Mami'yi eklersin zaten Discord'da. Beni de eklersin.
Ben ekledim zaten.
Tamam Mami eklemiş zaten. Seni bizim gruba alır.
Tamam.
Ben de oradan eklerim seni. Gene ellerine sağlık.
Tamam tamam abi.
Ben çok keyifliydi. Başka zaman ne bileyim bir tam sistem otursun senin bir scrim mikrim beraber de scrim'e falan gireriz bu arada.
Vallahi olur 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 abi olur abi.
Ellerine sağlık.
Tamamdır.
Var mı benden bir?
Abi canın sağlığı çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Senin var mı isteğin?
Ben çok teşekkür ediyorum. Karakterin de içinde, oyunun içinde.
Abi tanıştığıma memnun oldum valla.
Bazı insanlarda karakter olmaz sadece oyun olur.
Eyvallah abi çok sağ olasın.
Bazı insanlara sadece oyun olur, karakter olmaz.
Aynen. <laughs>
Sende ikisi de var. Bebek gibi bir de.
Abi aynı şekilde de bazı yayıncılarda karakter olmaz ama sende her şey var abi valla.
Aynen.
Çok iyi adamsın.
Teşekkür ediyorum canım benim. Teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak bro.
Rica ederim abi.
Görüşürüz. Bay bay.
Eyvallah abi hayırlı geceler. Görüşürüz. İyi yayınlar.
10 numara 5 yıldız.
Bak bak Bonnie'ye bak. Oyunu iletişimi güzel gayet.
Evet. 10 numara çocuk bu arada. Lafta
Şu an performansının %20'sini %30'unu falan gördüğümüzü düşünüyorum ben.
bence de.
Hem bir süredir oynamıyormuş hem elde hiç ısınık değil.
Çok tehlikeli bir oyuncu olur yani.
Bekleriz ben. Güzeldi. Harbiden çok OP'ydi.
Senin de inşallah.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım izlerken keyif alırsınız diyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın. Ekran gördüğünüz videolarda hangisini izlemek isterseniz o videolarda bir tanesine tıklayıp onları da geçip izleyebilirsiniz diyorum. Şurada bir tane abone olma butonu olacak. Ona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.